Aslında ilerleyen dönemde karşımıza yani gerçek sorular olarak da çıkabilir hiç kuşkusuz. Ve bunların tartışılması hukuki düzlemde de siyasal düzlemde de yapılacak. Ama hukuki düzlemdeki tartışmanın da ben siyasi bir tartışma olacağını açıkçası varsayıyorum. Niye? Çünkü bütün bunları bir hukuksal sorun olarak acaba bir işlem temelinde yargı ele alabilir mi? Eğer böyle bir işlemin var olacağını söz gelimi düşünürsek, yani bu meclisin alacağı bir erken seçim kararı olursa söz gelimi, bunun denetimini Anayasa Mahkemesi yapabilir mi? Ya da yapacak mıdır? Bir başka konu, acaba burada nasıl bir siyasi uzlaşma, bir tablo, nasıl bir siyasi çoğunluk çıkacaktır? Yani bir siyasi pratik eğer bu konuyu kesinleştirecekse, karara bağlayacaksa o ne tür bir siyasi uzlaşma, ne tür bir siyasi çoğunluk veya nasıl bir siyasi zıtlaşma sonucu olacaktır? Açıkçası bütün bunları hukuken tartışabiliriz ama ben bu soruların yanıtlarının aslında eğer yargı önüne giderse işte siyasetin yargısallaşması dediğimiz bir olgunun duvarına çarpacağı kanısındayım. Ve Anayasa Mahkemesi'nin geçmiş yıllarda 2007 yılında yaşanan 367 krizinde olduğu gibi hukuken de tartışılabilir, yeterince siyasi pratiğin olmadığı bir konuda karar vermek zorunda bırakılması gibi bir durumla karşı karşıya kalacağını düşünüyorum. Bu sorular aslında hukuken yorum yöntemleri tekniğiyle farklı şekillerde yanıtlanma kapasitesine sahip. Ama yani söz gelimi acaba anayasa değişikliği ileriye dönük olarak mı yorumlanıp uygulanacaktır? Yoksa geriye dönük olarak da yapılmış olan bir Cumhurbaşkanlığı görevini kapsayacak mıdır, kapsamayacak mıdır? Biz normları nasıl uygulayacağız? İleriye dönük olarak mı uygulayacağız? Yoksa salt, yalın, böyle nesnel anlamları içinde daha önceki Cumhurbaşkanlığında dikkate alacak mıyız? Acaba bu seçim sürecinde yapılan değişiklikler, yani birbirini karşılıklı seçime götürmesi Cumhurbaşkanı veya meclisin, burada bir farklı yorum tekniği olacak mıdır? Yani bütün bunları hukuken kuşkusuz tartışabiliriz. Ben de bu konuda uzun uzun konuşabilirim. Ama günün sonunda aslında bu siyasi bir tartışma olacak ve eğer Anayasa Mahkemesi'nin önüne giderse bu bir erken seçim kararı vesilesiyle Anayasa Mahkemesi bunu yanıtlamayı isteyecek mi?
Ben istemeyeceğini düşünüyorum bugünkü durumda ve özellikle 367 krizi olarak bilinen ve yine Cumhurbaşkanı seçimine ilişkin olan o krizde siyasal elitlerin aslında kendi aralarındaki uzlaşmayla sorunu ve bir siyasi yorum ve bir siyasi pratik yaratarak çözmemesi sonucu Anayasa Mahkemesi'nin önüne giden sorun daha sonra daha da büyüyerek Anayasa Mahkemesi'nin tartışma konusu yapılmasına neden oldu. Hiç kuşkusuz o sorunun hukuken olası yanıtları vardı. O zaman da tartışıldı ve Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Anayasa Mahkemesi'nin kararı kendisi de tartışma konusu oldu. Bu durumda bu 367 krizi dediğimiz olaya benzer nitelikler taşımakla birlikte bugünkü Anayasa Mahkemesi'nin hem 367 krizi deneyimi hem de Türkiye'de aslında yargının bu siyasal soruna ve krize çözüm aratmaya pek istekli olmamasının daha kendisi açısından tercih edilebilir olmasıyla bağlantılı şekilde yanıtlanacaktır diye düşünüyorum.